Vay Nurçimen. Selamun aleyküm. Ben Kütük. Şu e, mektup yazdığın Civan Mert.
Mektup mu? Ne mektubu be? Benim sana mektup falan yazdığım yok.
Ne demek yazmadım lan? Ha? Bunu öyleyse anten. İnsan hoşlandığına böyle yapar mı lan? Ha? At pazarında bile insanlar birbirine daha saygılı.
Kim? Ben mi senden hoşlanıyorum? Ben Zekai'den hoşlanıyorum. Onunla çıkacağım. Yakında da Pırıl denen kızdan da ayrılacak.
Şimdi anladım. Vücudum attı. Seni bana ayarlayacak diye önce belediye başkanı oldu, sonra asfalt fabrikası kurdu. Kendi gönlüne yol yaptı. Haseki. Neyse kız, artık sen yavaş yavaş hoşlan benden. Yani bu mesele tatlıya bağlansın.
Hadi oradan be. Sen tipinden utan. Salak.
Ne? Sen bana tokat atarsın ha?